Kıbleteyn kelimesi iki kıble manasına gelir. Mescidül Kıbleteyn izafeli şeklinde ise iki kıbleli mescit manasındadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Beni Seleme Mescidinde bir namazda ikişer rekat ara verilmeden iki kıbleye, Aksa ve Kabe'ye doğru namaz kılındığı için Mescid-i Kıbleteyn yani iki kıbleli mescit adı verildi. Nitekim kıble Allah Teala'nın buyruğu ile Mescid-i Aksa'ydı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı güzin Mekke-i Mükerreme'de namazlarını Beytül Makdis'e yani Kudüs'e doğru kılıyorlardı. Ancak Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıblenin yeryüzünün ilk mabedi olan ecdadı Hazreti İbrahim aleyhisselamın kıblesi Kabe olmasını arzu ediyordu. Bu yüzden de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretten önce Mekke-i Mükerreme'de namazlarını Rüknül Yemani ile Rüknü Hacer-ül Esved arasında kılardı. Çünkü Yemen köşesiyle Hacer-ül Esved köşesinde namaza durulduğunda istikamet paralel olmaları hasebiyle iki kadim kıble olan Kabe'ye ve Mescid-i Aksa'ya denk geliyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine-i Münevvere hicretinden bir müddet sonrasında kıblenin değiştiğini bildiren ayet nazil oluncaya kadar da İslam'ın kıblesi Mescid-i Aksa'ydı. Müminlerin kıble olarak Mescid-i Aksa'ya yönelmeleri münafıklara ve Yahudilere alay etme, iftirada bulunma fırsatı veriyordu. Nitekim Yahudiler, Muhammed ve ashabı kıblelerinin neresi olduğunu bilmiyorlardı da biz öğrettik. O bize muhalefet ediyor ancak kıblemize dönüyor diyorlardı. Bu alaylı sözler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ve ashab-ı güzini derinden üzüyordu. Bu sebeple Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kıblesinin ilk mabet ve ilk kıble Kabe olması hususunda niyazda bulunuyor, kıblenin değişmesiyle ilgili Allah Teala'dan gelecek emri bekliyordu. Nitekim Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Hazreti Cebrail aleyhisselama bu arzusunu şöyle dile getirdi. Rabbim yüzümü Yahudilerin kıblesinden Kabe'ye çevirmesini arzu ediyorum. Cebrail aleyhisselam da ben bir kulum, sen Rabbine niyazda bulun, bunu ondan iste dedi. Münafıkların ve Yahudilerin bu alaylı sözleri, iftiraları Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashabın Kabe'nin kıble olmasındaki arzularını artırıyordu. Nihayet Rabbül Alemin Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu durumuna icabet edip kabul buyurdu. Nitekim hicretten 17 ay yani 1,5 yıl kadar sonra Şaban ayının 15. günü yani Berat Kandili günü Seleme oğullarına ait bu yerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına öğle namazı kıldırıyordu. İki rekatı Mescid-i Aksa'ya doğru kıldıktan sonra üçüncü rekatta kıyamdayken Hazreti Cebrail aleyhisselam şu ayetleri getirdi.
Muhakkak ki biz yüzünün sık sık semaya çevrildiğini görüyoruz. Seni hoşnut olacağın kıbleye çevireceğiz. Artık yüzünü Mescid-i Haram yönüne çevir. Nerede olursanız olun yüzünüzü o tarafa çevirin. Bu ayet indikten sonra Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıblesini hemen değiştirip Kabe'ye döndü. Müminler de onun arkasına denk gelecek şekilde Kabe'ye yöneldiler ve bu şekilde namazlarını tamamladılar. Kıblenin Kabe olarak değiştirilmesi müminler arasında tatlı bir telaşa neden oldu. Çünkü Beytül Makdis'e yani Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılan vefat etmiş müminler vardı. Bunun için bazı sahabiler Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek "Ey Allah'ın Resulü, hayattayken Beytül Makdis'e doğru yönelerek namaz kılmış ve ancak şu an dünyasını değiştirmiş olan kardeşlerimizin namazları ne olacak?" diye sordular. Bunun üzerine Cenab-ı Hak şu ayeti indirdi. Böylece sizler insanlara birer şahit ve örnek olasınız ve peygamber de size bir şahit ve örnek olsun diye sizi orta bir ümmet yaptık. Her ne kadar Allah'ın doğru yolu gösterdiği kimselerden başkasına ağır gelse de biz yönelmekte olduğun ciheti ancak Resul'e tabi olanlarla gerisin geriye dönecekleri ayırt edelim diye kıble yaptık. Allah imanınızı boşa çıkartacak değildir. Şüphesiz Allah insanlara çok şefkatli ve çok merhametlidir. Kıblenin değişmesi müminlerin sevinmesine, gayrimüslimlerin de fitne çıkarmasına sebep olmuştur. Ancak müşriklerin, münafıkların ve Yahudilerin ileri geri konuşmalarında da Allah Teala'nın indirdiği şu ayet son noktayı koymuştur. Bir takım kendini bilmez insanlar onları Müslümanları yönelmekte oldukları kıbleden çeviren nedir diyecekler. De ki doğu da batı da Allah'ındır. Allah dilediği kimseyi doğru yola iletir.